Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب إلى آخر الآية. صدق الله العظيم ve bellagana Rasuluhul Kerim. Cemaat-i Müslümin, İhvan-ı Din, en son işlemiş olduğumuz dersimizde Cenab-ı Mevla Hazretleri'nin Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve zeru mâ bekiye miner ribâ in kuntum mü'minin. Ey iman edenler, Allah'tan sakının ve eğer gereği gibi iman ediyor iseniz, müminlerden iseniz, ve zeru mâ bekiye miner riba, faiz alacaklarınızdan geri kalanı bırakın diye Cenab-ı Mevla Hazretleri bir önceki ayeti kerimede nehyetmiş olduğu faizden tekitli bir suretle müminleri tekrar alıkoymuş. Feillem tef'alu, şayet müminler bunu yapmazlar ise fe'zenü, Allah Celle Celaluhu müminlere şunu bilin, biharbin minallahi ve rasulihi, Allah ve Resulünden size açılmış olan bir harbin farkına varın, bir harbi bilin diye faizle meşgul olmaya devam eden müminleri Cenab-ı Mevla Hazretleri tehdit etmişti.
Burada bir nüans var demiştik kıymetli müminler. Allah'ımız şöyle buyurmamıştı: eğer faizle meşgul olmaya devam ederseniz Allah ve Resulüne savaş açtığınızı bilin. Tam tersine iş o kadar büyük ki Allah ve Resulünün size karşı savaş açtığının farkında olun, bunu bilin diyerek Cenab-ı Mevla Hazretleri yapılan cürmün büyüklüğüne dikkatimizi çekmişlerdi. Ve in tübtüm feleküm ru'usu emvalikum, eğer vazgeçip de tövbe ederseniz ana paranız, faizden geri kalan kısmınız sizindi. La tazlimune ve la tuzlemun, zarar vermeksizin veya zulmetmeksizin, zulme de uğramaksızın geriye kalan paranız sizindir buyurmuştu Cenab-ı Mevla Hazretleri. Ve imkâne zû usratin, yine ayet-i kerimeden yola çıkarak demiştik ki mühlet verilmiş, faizin adı konulmuş ancak faizden vazgeçilecek, ana parada alınacak veya bir insan, bir kimse birine borç vermiş, borcunun vadesi gelmiş. Ve imkâne zû usratin, o kimse de zor durumda, borcunu verecek o anda bir durumu yok. Allah'ımız buyurmuştu ki fenaziratun ila meysera, o zaman onun kolayına gidene kadar ya da onun işi kolaylaşana kadar ona bir mühlet vardır. Borcunu verme hususunda onu sıkıştırmayın. O borcunuzu belli bir zamana kadar tehir edin buyurmuş idi. Ve en tesaddaku hayrul leküm in kuntum ta'lemun, ve bilirseniz sizin o borcunuzu tasadduk etmeniz, borçluya sadaka olarak borcunuzdan vazgeçmeniz, bu sizin için daha hayırlıdır. Böyle buyurmuştu. Vetteku ez cümle faiz ayeti kerimelerinin sonuncu ayeti kerimesi, sayfanın son dizeleri. Allah'ımız buyurmuştu ki vetteku, sakının, yevmen turcaune fihi ilallahi, kendisinde Allah'a döndürüleceğiniz o günden sakının. O günden, o günün şerrinden sakının. Sümme tüveffa küllü nefsin ma kesebet. Sonra Allah'a döndürülürsünüz de Allah neyi kazanmış iseniz sümme tüveffa küllü nefsin, sonra her nefse eksiksiz ödenir. Kazanmış olduğu şeyler tas tamam kendisine verilir. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara, malum Zilzal suresinin son ayet-i kerimeleri. Kim femen ya'mel miskale zerratin, zerre miktarı Bir hayır yapar ise yarahu, onu görür. Zerre dediğimiz neydi kıymetli müminler? Ulema işte güneşli günde pencerelere bakıldığı vakitte ufak ufak toz miktarı biz anlayalım diye böyle misal verirler. O görülen toz miktarı her onların tanesine zerre demiş ulema. Bu kadar dahi olsa, hayırdan bu kadar dahi yapılsa yarahu, Allah onu görür. Ve men ya'mel mitkale zerratin şerran, her kim de şer olarak olumsuz manada Allah'ın istemediği bir şey yaparsa yarahu, onu görür. İşte Rabbimiz buyurdu ki öyle bir günden sakının ki o günde Allah'ın huzurunda kaim olacaksınız. Sümme tüveffa küllü nefsin ma kesebet, sonra her nefise kazanmış oldukları şeyler eksiksiz ödenecek. Ve hum la yuzlemun, onlar zulme de uğratılmazlar. Onların hakları da yenmez. Dün buraya kadar kıymetli müminler dersimizi yapmış idik. Bugünkü ayeti kerimelerimiz Kur'an-ı Kerim'in en uzun ayeti kerimesi. Bir sayfa süren ayeti kerime ve müfessirler tarafından noter ayeti kerimesi olarak nitelendirilen, borçluların hukukunu, borçlunun ve alacaklının hukukunu teminat altına aldığı için noter ayeti kerimesi diye isimlendirilen ayeti kerimeye geldik. Şimdi akılda şöyle bir tevehhüm olabilir. Yetimlerle alakalı Bakara suresinden dersimizi işlediğimiz vakitte bazen böyle şeylerin olduğunu söylemiştik. Ve yeselûneke anil yetama, Allah'ımız buyurmuştu ki sana yetimlerden soruyorlar. Kul islahul lehum hayr, de ki onlar hakkında güzel davranmak hayırlıdır. Niye sormuşlardı? Hatırlayacaksınız Peygamber Efendimiz'e yetimlerle. Yani o kadar ayeti kerime, o kadar tehdit inmişti ki yetim hakları hususunda artık yetimlerle baş başa kalmayı, yetimlerle sofralarını paylaşmaktan çekinmiş sahabe-i kiram Efendimiz. Olur da bir haksızlık yaparsak, bir zulüm yaparsak onlar vesilesiyle Allah'ın gazabına uğrarız diye. Şimdi faizden bahsettik. Alışveriş faiz gibi değil dedik. Alışverişi Allah helal kılmıştır. Faiz ise haram kılmıştır. İşte faiz terettüp eden birçok meselede borç söz konusu idi. Akla şöyle bir şey gelir belki. Yani madem öyle faize düşme tehlikesi var, o zaman borç alıp vermeyelim.
Çünkü hatırlayacaksınız, İmam-ı Azam Efendimiz'den bir olaydan bahsetmiş idik, nakletmiş idik. İmam-ı Azam Efendimiz, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi şerifleri var kıymetli müminler. Bir borç kendisi herhangi bir menfaati celbediyor ise o faizdir. Yani birine bir borç verdiniz, alacak 100 lira verdiniz, 100 liranın yanında farklı bir menfaat daha var. O faizdir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü. Ya sana araba alman için 1 milyon borç veririm ama arabayı bir hafta ben kullanırım. Faiz. Borç vermek Cenab-ı Mevla Hazretleri biliyorsunuz. Ve men yukridullâhe karden hasenen, her kim birine borç verir ise Allah'a borç vermiş gibidir. Söylemiştik bunu. Onun için bir borç ki menfaati celbetmeyecek. 100 lira vermiş ise 100 liradan fazlası olmayacak. Başka bir menfaati celbetmeyecek. İmam-ı Azam Efendimiz işin önemini bildiği için borcunu almaya gittiğinde borçlunun evinin gölgesinde dahi durmazmış. Niye? İşin içine faiz girer. Ben borcumu almaya geldim, borçlunun evinin gölgesinde durur isem bana bir menfaat olur da Allah'ın rızasını kaybederim. İşte Müslümanlar faiz ayeti kerimelerinden sonra acaba borçtan geri dururlar mı? Veya borç alıp verdikleri zaman da aralarındaki hukuku kim sağlayacak? Nasıl bir muamele yapsınlar ki kendileri ne zulmetsin ne de zulme uğrasın, akla böyle bir vehim gelebileceğinden dolayı müfessirlerin noter ayeti kerimeleri diye indirmiş olduğu ayeti kerimelere geçtik. Noter böyle ifade edilir. Yani yazma. Bir sayfa olan ayet-i kerime Allah'ımız yine buyurdu. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Selman-ı Farisi'ye değil mi? Öyle diyor Yahudiler. Sizin diyor nasıl peygamberiniz var? Size irili ufaklı her şeyden bahsediyor. Hatta hela adabından bile size bahsediyor. Nasıl bir peygamber ki böyle şeylerle ilgileniyor? Nasıl bir Allah ki Celle Celaluhu, nasıl bir peygamber ki kıymetli müminler, kulların arasında borç alıp verme işlemini bizlere anlatıyorlar.
Dikkat ediniz. İslam'da kardeşlik çok önemlidir. Hutbelerden bunları dinliyoruz. Bazen vaazlardan dinliyoruz. Bakınız İslam hukukunda, fıkıhta, muamelat hususunda, yani kulların birbirleriyle yapmış oldukları alışveriş hususunda en büyük kaide şudur. Ne o? İki Müslümanın karşı karşıya gelme durumu var ise bu alışveriş caiz değildir. Hemen kestirir atar. Şimdi ben bir şey alıyorum, bir şey satacağım. İki Müslüman bu alışverişte karşı karşıya gelir mi gelmez mi? Gelme ihtimali var. Yani karşı karşıya derken olumsuz manada tartışmaya ihtimal var mı? Var. O zaman der ki bu alışverişi ben caiz görmüyorum. Niye? İslam kardeşliğinden daha büyük bir şey yoktur kıymetli. Onun için Allah Celle Celaluhu borç alınacak, verilecek İslami usullerle. O zaman bu usulün nasıl olduğunu bizlere Cenab-ı Mevla Hazretleri buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, dikkat ediniz, muhatap biziz. İzâ tedâyentüm bideynin, deyin borç demek kıymetli. Karşılıklı olarak bir alacak verecek alışverişinin içinde bulunduğunuz zamanda bir mal aldınız, dediniz ki 3 gün sonra parasını vereyim. Kardeşim 100 lira benden istemiştin, bu 100 lirayı sana bir haftalığına veriyorum. Bir borcun içine girdiğiniz vakitte ila ecelin müsemmen, kararlaştırılmış bir güne kadar vadesi belirli olan bir borç sözleşmesi yaptığınız vakitte fektübûhü, Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki onu yazın. Yazın. Ulema tartışmış, demiş ki buradaki emir vücubu mu ihtiva eder, yani farz mıdır yoksa mübah mıdır? Ayet-i kerimelerin geri kalanlarında bunun mübah olduğu, yani yazılmasının müstahap olduğu, mendup olduğu kararına varmıştır. Yazmak daha iyi. Ha bazıları demiş ki yani Müslümanın karşı karşı gelmesi ihtimali var. Özellikle günümüzde bu olay çoğaldı. Fektübühü, yazmak farz-ı ayındır, yazılması lazım. Ama bizim de mezhebimizin genel kanaati yazmak menduptur, müstahaptır, daha iyidir. İşte ey iman edenler, bir borç alıp verdiğiniz zamanda belli bir vadeye kadar borç ilişkisi içine girdiğiniz zaman da fektübühü, onu yazın.
Ne demişler? Akıl unutur ama kalem unutmaz. Bugün en büyük sıkıntımız kıymetli müminler, İslam'ın emirlerini bilmemek, bazen de bilip de üşendiğimizden dolayı özellikle alışverişlerde yazmamak. Halbuki Cenab-ı Mevla Hazretleri buyuruyor ki fektübü, yazın. Vel yektüb beyneküm katibun bil adl. Peki yani siz yazmıyorsunuz en azından veya yazma bilmiyorsunuz. En azından aranızda bir katip, biz de kullanıyoruz katip, yazıcı demek. Aranızda bir katip seçin de vel yektüb beyneküm katibun bil adl, o adaletle yazsın. Şimdi iki taraf da yazmayı bilmeyince şöyle bir şey olabilir. Katip o yazmayı biliyor. Zaten yazan o. Belli başlı bir takım çıkarlardan dolayı yanlış yazabilir. Eksik yazabilir. Allah'ımız yazana da adaletli olmasını emrediyor. Vel yektüb katibun beyneküm katibun bil adl. Katip de onu yazan da adaletli yazsın. Ve la ye'be katibun en yektübe kema allemehullah. Ve eğer bir kimse seçilmiş ise katip olarak, o zaman o katip de Allah'ın kendisine öğretmiş olduğu şekilde yazmaktan çekinmesin. Yani haktan sapmasın. Allah kendisine nasıl yazmasını emretmiş ise hakkı hakikati gözetmek suretiyle kema allemehullah felyektüb, Allah nasıl kendisine öğretmiş ise felyektüb, o şekilde yazsın. Vel yumlilillezî aleyhil hakku. Biliyorsunuz bir alacaklı var, bir de borçlu var. Asıl olan esasında borçlunun yazdırmak suretiyle borcunu ikrar etmesi. Yani altına en azından imzasının atılması. Allah'ımız buyurdu ki vel yumlil, imla ettirsin, yazdırsın. Ellezî aleyhil hakku, hak üzerinde olan, yani borçlu demektir. O yazdırsın. Vel yettekillâhe rabbehu, Allah'tan korksun, Allah'tan sakınsın. Ve la yebhas minhu şey'a, kendi üzerinde bulunmuş olduğu borçtan hiçbir şeyi de eksik gözetmeksizin. Yani neyi vermeyi vaat etmiş ise, borcu ne ise onu yazdırsın, ondan hiçbir şeyi de eksik göstermesin.
Fe in kânellezî aleyhil hakku sefihen. Peki borçlu, borcu var ama aklı yerinde değil. Bazen oluyor kıymetli müminler. Kendi adına bir alışveriş yapılıyor veya yani alışveriş yapmayı biliyor ama borcunun farkında değil. Kandırılmaya müsait. Sefih bu demek. Ahmak olan kimse demek. Kârını zararını çok iyi bilemeyen kimse demek. Sefih ise borçlu olan ev zayıfen veya zayıf. Nasıl diyelim yani elinin kalemi tutmasına imkan yok. O kadar zayıf. Evla yestati'u en yumille veya iki kelimeyi bir araya getirip de bir şey yapacak, yazacak kapasite kendisinde yok. Yazdırmaya veya yazmaya da gücü yetmiyor. Felyumlil veliyyühü bil adl. O zaman onun adına velisi devreye girer. İşte veli ilk önce kişinin kendi çocuğudur. Çocuğu varsa ergenlik çağına ermiş çocuğu onun adına yazdırsın buyuruyor Mevla Teala. Çocuğu yoksa babası devreye girer. Babası da yoksa kardeşi devreye girer. Kardeşi yoksa kardeşinin çocukları devreye girer. Kardeşinin çocukları da yoksa amcası devreye girer. Amcası da yoksa amcasının çocukları onun velileri olur. Bakınız bu sadece yazma işinde böyle değil. Bütün velayet sisteminin İslam'da devreye girmiş olduğu bütün her şeyde bu sıralama geçerlidir. Onun için Allah'ımız buyurdu ki olur ya borçlu eğer yazdırmaya bir şekilde gücü yetmezse, aklında kıtlık varsa, zayıfsa onun velisi devreye girsin ve velisi adaletle yazdırsın. Birincisi bu, yazma. İkincisine baktığımız zaman da şahit tutma. Yani biz, ya kardeşim bana bir 1000 lira borç ver, 2 gün sonra, 3 gün sonra öderim. Ne yazma var, ne şahit tutma var kıymetli müminler, ne tanık getirme var. 3 gün sonra ben senden böyle bir para almamıştım. Ya almıştın. Veya bugünlerde işte başımıza gelen bir olay, eksik verdiğini hatırlıyor, fazla verdiğini hatırlıyor. Her şey bizim için. Bak kardeşim, ben senin yanında senin kaç para verdiğini yazdırdım, imzamı da attırdım. Veya sen bu parayı bana borç olarak verirken falanca da yanımızda şahitti. Allah'ımız buyuruyor ki bir, her şeyden önce yazın.
Bununla beraber vesteşhidü şehideyni mir ricalikum, erkeklerinizden de bu alışverişe, bu borca tanıklık yapacak iki tane şahit getirin. Erkeklerinizden ne demektir? Bir, sizin erkeklerinizden, ya eyyühellezine amenu, iman edenlerin erkeklerinden. Yani her şeyden önce bunlar Müslüman olsun. İkincisi de erkeklerinizden, yani buluğ çağına ermiş olsun. Aklı kârını, zararını veya başkasının kârını, zararını tam manasıyla bilenlerden olsun demektir. İki tane erkek şahit getir. Feillem yekûnâ raculeyni, bulamadınız iki tane erkek. İki tane erkek yok. O zaman feracülün, mutlaka bir erkek olsun şahit. Ve emraetani, iki tane de kadın şahit olsun. Niye? Hani bazılarının dediği gibi iki kadın bir erkeğe denk olduğu için Allah'ımız buyuruyor ki yok, ondan sebep değil. Peki niye bir erkek iki kadın? Mimmen terzavne mineşşühedâi, bir, kendilerinden razı olacağınız şahitlerden, en tezille ihtâhuma, hanımlar evlerinin içinde daha çok oldukları için dışarısının psikolojisini çok iyi bilemeyebilirler. Meşguliyetleri erkeklere nazaran çoluk çocukla fazla olduğu için unutmaları kolaydır. Onun için Allah'ımız buyurdu ki iki hanım en tezille ihtâhuma, onlardan birisi olur ki şahit bunlar. Hakkı yememek için zaten oradalar. Birisi unutmuş olabilir. O anda borç ikrar edilirken şahitlik yapmış ama aklı evde olabilir. Bizim anlayacağımız şekilde belki ocaktaki yemeğinde aklı olabilir. Unutmuş olabilir. Fetüzikkira ihtâhumel uhra, diğer hanım ona hatırlatsın. Sen unuttun ama bak ben de oradaydım. Yani aralarında böyle bir borç alacak verecek miktar da buydu diye birbirlerine hatırlatacak iki hanım bir erkekle beraber o şahitlerin içinde olsunlar. Alacak verecekleri beraber olsun. Ve ayet-i kerimenin son kısmı ve la ye'be şühedâ'u izâ mâ du'û. Önemli kıymetli müminler. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, kûmû. Allah'ımız öyle buyurdu. Adaletle şahitliği ayakta tutanlardan olun. Siz şimdi bakmayın ya, işin yoksa şahitlik yap, işin yoksa tanıklık yap.
Allah için şahitler olmak lazım. Bir yerde bir hak var, bir gerçek var kıymetli müminler. Biz de bu işin şahidiyiz, tanığıyız. Eğer biz bu işe şahitlik etmezsek hak, adalet yerine gelmeyecek. Allah'ımız buyuruyor ki adaleti ayakta tutan şahitlerden olun. Burada da buyuruyor ki ve la ye'be şühedâ'ı, şahitler geri durmasınlar. İzâ mâ du'u, çağrıldığı vakitte ya işim mi yok, şimdi bu işin içine elimi mi atayım demesinler. Mutlaka ama mutlaka gitsinler, şahitliklerini yerine getirsinler. Cenab-ı Mevla Hazretleri kıldan daha ince hükümleri anlatıyoruz. Allah'ımız Celle ve Ala Hazretleri şeriat-ı garrayı en güzel şekliyle yaşamayı cümlemizi muvaffak eylesin. Alacaklı borçlu Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri kul hakkıyla huzuruna gelmekten cümlemizi muhafaza buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.